Merhaba anime severler, kanalıma hoş geldiniz. Artık High Rise Invasion'ın final bölümü incelemesiyle karşınızdayım. 12 bölümlük şeker tadında güzel bir animemizin son bölümündeyiz. Animemiz final vermişti zaten. Ben de yavaş yavaş inceliyordum ve artık bu da son bölüm arkadaşlar. Güzel bir seriydi. Umarım en kısa zamanda Netflix ikinci sezonunu çıkarır ve biz de onları teker teker izleyip incelemesini yapabiliriz diyelim ve bölümümüze başlayalım. Evet, bölümümüz geçtiğimiz bölümde olduğu gibi dayının saldırısıyla başlıyor ve hatta Yu, yani maskeli sniper'ımız silahla kendisini vurduğunda mermiyi havada tutuyor. Bu kadar güçlü bir reflekse sahip kendisi. İnanılmaz güçlü. Şu ana kadar görmüş olduğum en güçlü melek konumunda kendisi. Sonrasında dayı binanın içerisine girip yemek yiyor ve o esnada Ayn gelerek saldırıyor. Ayn saldırısı esnasında da Mayuko geliyor arkasından ve doktor geliyor. Doktor bir saniyeliğine durdurmaya çalışıyor. Tanrı yeteneği gücüyle birlikte dayın, ama dayı da etkili olmuyor ve dayı elindeki mermiyi parmaklarıyla o kadar hızlı atıyor ki boynundan doktorumuzu Aohara'yı vuruyor. Bunun da zaten ilerleyen dakikalarda bahsedeceğim bu olayın devamını. Ardından Tanabe dayımız olay yerine gelerek biraz zaman kazandırmasını sağlıyor Mayuko'yu. Mayuko'nun içerisindeki maske, bu kişiyi durdurmanın bir yolu var. Özel bir yetenek ile birlikte 3 dakika içerisinde yüklenecek ve inanılmaz güçlere kavuşacak. Bu esnada Yuri de bir binanın içerisinde, artık bu olduğumuz binanın tepesinde olabilir. Hatırlamıyorum şu an için. Yüzücüyü öldürmeyi başarıyor en sonunda. Ve bir anda tekrardan Mayuko ve Dayı'nın mücadelesine dönüyoruz. Bu esnada Kuon raylı topla birlikte Yu'nun göstermiş olduğu binaya ateş ederek Dayı'nın öldürülmesini yardım etmeye çalışıyordu. Bu saldırıdan da bir şekilde yine sağ çıkmayı başardı. Artık Mayuko tam öldü diyeceğimiz esnada da Yuri gelerek dayıyı etkisiz hale getiriyor. Tam öldürecekler esnada Tanabe dayımız gelerek diyor ki onu öldürmeyin, hala genç bir adam, adalet takıntısı olduğunu gördüm. İyi bir insan, işimize yarayabilir dediği esnada da Yuri'nin maskenin içerisindeki artık yapay zeka diyelim ona, Yuri'ye melek kontrol etme yeteneğin açıldı ve bir meleği kontrol edebilirsin diyor ve Yuri de burada dayıyı kendi emri altına alıyor ve aldıktan sonra da yine ufalıyor kendisi bir yanda. Tabii ki bu konuşma esnasında da soyadlar geçtiği için Aikawa'nın casusu maalesef Yuri'nin soyadını öğreniyor ve artık Rika ve ikisinin kardeş olduğu anlaşılıyor. Telefon konuşmasında da geçecek birazdan, ondan da bahsedeceğim. Buradaki olaylar bittikten sonra yatağın başında Aohara doktorumuzun, Tanrı dayının öldüğünü görüyoruz. Uzuki ağlıyor yanında. Aynında son bir emir aldığını öğrenmiş olduk bu şekilde. Yuri'ye dediği şey şu: Aura-sama, ben senin emrine girip bu dünyayı sonlandırmam gerektiği emrini bana verdi diyor. Güzel bir adamdı. İlk başta kötüydü ama sonradan iyi tarafa geçmişti. Kendisini seviyordum. Özellikle Ayne birlikte gerçekten seriye eğlence katan birisiydi. Maalesef bir kaybımız oldu. Yapacak bir şey yok diyelim artık en azından. Ardından Aikawa Rika'yı arayarak kardeşinden bahsediyor ve buradaki sinir artık sinirle birlikte ele veriyor kardeşinin olduğunu tam anlamıyla ve bölümümüzde bu şekilde bitiriyoruz diyeceğimiz esnada son sahne daha çıkıyor. Burada artık çatının tepesinde bizim takımımız diyelim artık hepsi toplanmış bir şekilde ikinci sezonun artık birinci bölümüne hazırlık yaptıklarını görüyoruz ve en sonunda da Rika ve Aikawa karşı karşıya geliyorlar. Kardeşimin ve ekibinin gücüne güveniyorum dediği esnada Aikawa telefondaki kodu Rika'nın yüzüne okutuyor ve bölüm burada bitiyor. Acaba o kod ne? Neyin nesi? Artık bilgisini mi çalıyor? Neyini çalıyor bilmiyoruz. Veya maskeye mi dönüştürüyor? Onu da bilmiyoruz. Umarım bunu çözebiliriz. Gerçekten güzel bir animeydi. Güzel bir sezondu. Gerçekten şahane bir sezonu geride bıraktık bana göre. Tabii ki eksiklikleri, gedikleri olmuş durumda. Ben bu anime içerisinde bazen çok ciddi esnada bile Yuri ve Mayuko arasındaki aşk ilişkisinin saçma derecede abartıldığını düşünüyorum. Çünkü tamam Netflix bunları seviyor demiştim. Ama bunu uzatması bence biraz saçmaydı. Onun dışında her gelen maskenin farklı bir yeteneğinin olması gayet güzel. Ama tabii ki çözemediğimiz bir sürü soru işareti var. Bu dünya nasıl son bulacak? Kusursuz tanrı olmak için ne yapmak gerekiyor? O raylı topun ateşlendiği binaya nasıl gidilecek? Bu öfkeli maskeler neler yapacak? Bu dünyanın sonunu getirmesini engelleyeceklerini biliyoruz. Bu helikopterle kaçma şansı var. Bunu nasıl değerlendirebilecek? Helikopter nasıl ele geçirilebilir gibi bir sürü soru var. Umarım bunların cevabını da ikinci sezonda görürüz arkadaşlar deyip videoyu da burada noktalayalım artık arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.